<laughs> geliyor, bir tane kadın var meşhur 400 kilo, getiriyorlar, Sibus Otel'de şeyi ver, veriyor, ee, konferans veriyor. 400 kilo kadın, usta, vinçle geliyor, <laughs> yoga yaramış, indiriyorlar onu, <laughs> yanında çevirmeni var. Diyor ki işte, herkes elini başının üstüne koysun, ha, pardon, herkes önce 400 doları versin, konu bu, versin. <laughs> Elinizi başınızın üstüne koyun, sen sen de ayakkabı at, yani. i̇şte o da diyor ki, herkes diyor, elini başının üstüne koysun dedi diyor, çeviriyor. O çeviren önce aydınlanıyor tabii, o duyunca. <laughs> aydınlanıyor, çeviriyor. Diyor ki, elinizi bacınızın üstüne koyuyor. Herkes koyuyor. Teyze diyor ki işte sor bakalım diyor, serinlik geldi mi diyor. Çeviren diyor ki, serinlik geldi mi diyor. Herkes diyor ki, aa geldi. <laughs> e klima açık. <laughs> Sen de diyorsun ki, bana da o gün o gittiğim o davette tütsü verdiler, eve koydum. Büyük bir feng shui oldu. Kardeşim ben onun menbaına gitti Hindistan'a tamamen tıraş